Merhaba arkadaşlar. Şimdi geçen gün verdiğimiz ödev testinin çözümünü yapalım. Birinci soruda diyor ki fx eşittir x kare artı mx artı 9 parabolü x eksenine teğet. X eksenine teğet deyince çakışık kök gelecek aklımıza, değil mi? İki farklı kökü değil, iki tane birbirine eşit kökü var. Yani deltası eşittir 0. Delta eşittir 0. Delta da neydi? B kare eksi 4ac. Yani buradan anlayacağımız ne? M kare eksi 4 çarpı 9 eşittir 0 olacak. M kare eşittir buradan 36. M eşittir artı 6 ya da eksi 6. Bizden hangisi olabilir kısmını istiyor. Yani ne diyeceğiz biz de cevap olarak? Eksi 6 olabilir. İkinci sorumuza geçelim. İkinci sorumuzda diyor ki aşağıdaki şekilde tramplen tahtasının A noktasından atlayan bir yüzücü y eşittir eksi x kare artı 4x artı 10 parabolünün grafiği boyunca hareket ediyor. Şimdi hemen diyelim ki bunun atladığı nokta A noktası olduğu için burası bizim başlangıcımız. Sanki x ekseniymiş gibi düşünelim. Aslında O noktası orijinaldir diyor. Dolayısıyla x ekseni burası, y ekseni de burası ama biz buradan harekete başlıyoruz. Şimdi bizden istediği suyun kaç birim en yükseğe zıpladığında suyun kaç birim yukarısında olur. Hemen yapacağımız işlem nedir? En az, en fazla, en yüksek olduğu nokta. Yani neresi? Tepe noktası. Şöyle tepe noktasını indirdim. Tepe noktasının x eksenini nasıl buluyorduk? Eksi 4 bölü eksi 2'den, o da eşittir ne gelecek? 2. Yani burayı 2 olarak bulduk. Şimdi x2 değerini aldığı zaman y kaç değerini alıyormuş? Ona bakalım. Y eşittir eksi 4 artı 8 artı 10. Y de eşittir kaç değerini alacakmış? 14 değeri. Yani şuraya baktığımız zaman şuradaki yükseklik kaç birime karşılık gelecek şöyle? 14 birim. 10 birim de aşağıda var. Su yüzeyinden yükseğe bakacağız çünkü. 10 birim burada, 14 birim de burada. Toplamda kaç birimimiz var? 24 birimimiz var. Üçüncü sorumuza bakalım. Fx ve gx fonksiyonları verilmiş. Fx ve gx fonksiyonlarının grafiği de verilmiş. Buna göre aşağıdakilerinden hangileri doğrudur gibi bir soruyla karşı karşıyayız. İlk öncelikle ne yapacağız? Grafiklere bakıyorum. Grafiklere baktığım zaman fx nedir? X eksenine teğettir. X eksenine teğet ise fx'in grafiğinden Denkleminden b kare eksi 4ac'nin 0 olduğunu, buradan da b karenin 4ac'ye eşit olduğunu söylüyorum. Sonra ikincisine bakıyorum. Gx. Gx fonksiyonu da aynı şekilde x eksenine teğet. Burası için de delta eşittir 0 olması lazım. Yani buradan da şu ifadeyi yazabiliriz. E kare eşittir aynı mantıktan 4 çarpı df. Bunu yazabiliriz. İkinci bir durum, şurası tepe noktasının r'si. Tepe noktasının r'si birbirine eşit. Bu da ne demektir? Fx'in tepe noktasının r'si ile gx'in tepe noktasının r'si aynı. Kabaca tepe noktalarına b bölü a diyebilir miyim? Zaten eksi 2, eksiler ve x'in ikiler ikisinde de olacağı için birbirlerini götürecek. Diğeri için de e bölü d diyebilirim. Buradan içler dışlar çarpımı yaparsam eğer b çarpı d eşittir e çarpı a olarak görebilirim. B çarpı D, E ile A'nın çarpımına eşit. Burası da tamam. Şu nokta C noktası, F fonksiyonunda x'in 0 olduğu nokta. Şu noktada F noktası. Şöyle karşımızda dursun. Şimdi gidiyorum bakıyorum. E kare eşittir 4df. E kare eşittir 4df doğru. Bunu içler dışlar çarpımı olarak yazarsam A çarpı E eşittir B çarpı D. Bunu da doğru burada bulmuşuz. A çarpı B çarpı C eşittir D çarpı E çarpı F. Şimdi ben C ile F'nin birbirine eşit olmadıklarını biliyorum, değil mi? Bundan yararlanmaya çalışalım. Ben A çarpı C yerine B kare bölü 4 yazabilirim. Bu durumda burası B küp bölü 4 gelir. Eşit midir? D çarpı F yerine de E kare bölü 4 yazabilirim. Burası da E küp bölü 4 gelir. 4'leri atalım. B küp eşittir E küp müdür diye bakalım. Eşit midir değil midir? Şimdi gidiyorum. Diyorum ki B ile E'nin birbirine eşit olabilmesi için B çarpı D, B çarpı D, E çarpı F'ye eşit. Tamam. Bunların hepsi birbirlerine eşit olsaydı C ile F birbirlerine eşit. C ile F'nin de eşit olması durumunda grafiklerin aynı grafik gelmesi gerekirdi. Ama grafikler aynı grafik değil. Bakıyoruz. Bu durumda ne olacak? Bunların sabit sayıları birbirinden farklı olacak.
Bu durumda bunun içinde ne diyeceğiz? Doğrudur diyeceğiz. Yani her üçü de doğru. Cevabımız Edirne olacak. Dördüncü sorumuz. Dördüncü sorumuz da fx parabolünün grafiği verilmiş. Fx parabolü ile y eşittir 7 doğrusu A ve B noktalarında kesişiyor. Bakın A ve B'yi bulabilmek için y'nin yerine kaç yazmam lazımmış? 7. Gidiyorum. Burada y yerine 7 yazıyorum. 7 eşittir 16 eksi x kare. Buradan x kare eşittir 9. X eşittir ne gelecek? Artı eksi 3. Yani şurası eksi 3 noktası. Burası da ne olacak? Artı 3 noktası. Şu noktanın zaten 7 olduğunu bize kendisi vermiş. Şimdi bir de şu nokta lazım ki ben bu üçgenin yüksekliğini bulabileyim. Bu noktada nedir? Fx fonksiyonunda x'in 0 olduğu yer. X'e 0 değerini verirsek y eşittir ne gelecek? 16. Yani C noktası da neymiş? 16. 16'dan 7 çıktı. Bu üçgenin yüksekliği kaçmış? 9 birim. Tabanı 3 birim burada, 3 birim burada. Burası da totalde kaç oldu? 6 birim. O zaman üçgenin alanı 9 çarpı 6 bölü 2'den ne gelecek? 27 gelecek. Cevabımız Ceyhan. Şimdi sıradaki soruya baktığımız zaman diyor ki fonksiyonun tepe noktasının analitik düzlemin 4. bölgesinde. Öncelikle x karenin katsayısına bakalım. X karenin katsayısı nedir? Pozitif değerlikli. Burası pozitif. Artı değerlikli. O zaman kollar yukarıya doğru. Analitik düzlemi hepimiz biliyoruz. Şöyle çizdik analitik düzlemimizi. Burası 4. bölge. Tepe noktası burada bir yerde olacak. Tepe noktası burada bir yerde ise fonksiyonumuzun grafiği şöyle bir şey olabilir. Yani bir kere şunu diyeceğiz. X eksenini iki farklı noktada kesecek. Delta büyüktür 0 diyeceğiz. Diğer bir şekilde şuradan da gidebiliriz. Burası R değeri, burası da K değeri. R değerini zaten bulabiliyoruz. Eksi eksi 4 bölü 2'den buranın 2 olduğunu görebiliyoruz. Ama K değeri için ne diyeceğiz? Burası 2. K değeri kesinlikle 0'dan küçük. K küçüktür 0. İstediğimizi kullanabiliriz. Her ikisinden de işlem yapabiliriz. Fark etmez. Biz K küçüktür 0 üzerinden işlem yapalım. Gidiyorum fonksiyonda x gördüğüm yere 2 yazıp K'yı buluyorum. K eşittir. K eşittir. 2'nin karesi 4.
Eksi 8 artı 2m eksi 4 küçüktür 0 olacak. Artı 4 eksi 4 gitti. 2m küçüktür 8, m küçüktür 4 olarak bulacağız. M 4'ten küçük, eksi sonsuza kadar değer alabilir demektir bu da. Yani cevabımız ne olacak? Adana olacak. Altıncı sorumuz basit bir soru. Çözmeye gerek duymuyorum. Hepiniz yapmışsınızdır. Yedinci sorumuza bakalım. Şimdi yedinci soruda ne diyor bize? Klasik bir parabol denklemi vermiş. A, B, C'nin durumlarını söylemiş. Fonksiyonun grafiği aşağıdakilerinden hangisi olabilir diye soruyor. Neye dikkat edeceğiz? Tepe noktası nasıl bir değer alacak? Tepe noktası neydi? R eşittir eksi B bölü 2A. R eşittir eksi B bölü 2A. Bunun B pozitif bir sayı, A negatif bir sayı. Buradaki eksilikle birlikte ne yaptı? Pozitif oldu. Sıfırdan büyük. Tepe noktası sıfırdan büyük olacak. A şıkkı bundan dolayı olabilir. B şıkkı olamaz çünkü tepe noktası sıfırda. C x ekseninin pozitif bölgesinde olabilir. D x ekseninin pozitif bölgesinde olabilir. E negatif bölgededir, olamaz. Şimdi A, C, D şıklarındaki grafiklere bakıyoruz. Birisi x eksenine değmiyor, birisi x eksenine teğet, birisi de x eksenini iki farklı noktada kesiyor. Yani şimdi işimiz kiminle? Delta ile. Delta'ya baktığımız zaman b kare eksi 4ac. Şimdi bu sıfıra eşit mi? Sıfırdan büyük mü? Sıfırdan küçük mü? Buna bakıyorum. B pozitif, sıkıntı yok. A negatif. Eksi ile eksi çarptım, pozitif oldu. Yani bu sonucun sıfırdan büyük olduğunu söylüyorum. Bu da ne anlama gelir? X eksenini iki farklı noktada kesecek. Yani cevabımız ne oldu? D oldu dedik. 8. soruya bakalım. Diyor ki bir tarafı duvarla çevrili dikdörtgen biçimdeki bir bahçenin duvarsız kısmına iki sıra tel çekilmiş. Kullanılan telin uzunluğu 200 metre olduğuna göre. Şimdi diyelim ki şu kenarın uzunluğu x olsun, bu kenarın uzunluğu da x olur. Çekilen telin uzunluğunu hemen düşünüyorum. Diyorum ki eğer duvarın uzunluğu x ise iki sıra tel çekilecekse buraya 2x tel çekilecek, buraya da 2x tel çekilecek. 4x telimizi kullandık. 200 metreden 4x'i kullandık. Geriye kalanı da nereye kullanmamız lazım? Buraya. Buraya da 2 sıra tel çektiğimiz zaman böyle oluyor. Bu durumda kenar uzunluğu bunun yarısı kadar, yani 100 eksi x kadar olacak. Bizden istediği mesele ne? Alan. Alan için ne yapacağız? İki kenarın çarpımını alacağız. 100 eksi x.
İkisini çarptık. 100x eksi 2x kare. Şimdi burada maksimum minimum değerler olduğu için yine ne yapacağız? Parabolün tepe noktasına bakacağız. Tepe noktası eksi 100 bölü eksi 4'ten ne geldi? 25. Bu tabi bizim asla değerimiz değil. Bu tepe noktasının R'si. Bize sorduğu şey K değeri. Götürüp yerine yazıyoruz. 100 çarpı 25 eksi 2 çarpı 25'in karesi. Bu işlemi yaptığımız zaman sonuç kaç gelecek? 1250 cevabımız Edirne olacak. Şimdi 9. sorumuza bakalım. 9. sorumuzda ne diyor? Daire biçimindeki bir süs havuzunun musluğu y eşittir 12x eksi x kare eğrisinin yönünü takip ederek su fışkırtmaktadır. Suyun havuzun içinde kalması için havuzun çapının uzunluğu tam sayı olarak en az kaç metre olmalıdır? Duvarın kalınlığı önemsizdir diyor. Şimdi ben buraya baktığım zaman kolların genişliği ne olacak? Sonuçta parabolik bir eğri boyunca. Şimdi burada baktığımız zaman ilk öncelikle neye odaklanmak lazım? Şurası tepe noktası olsun. Şurayı orijin olarak alıyorum. 0'a 0 noktası. Ve şu kısmı bana lazım. İçeride kalmasını istiyorum. Şimdi dedim ki tepe noktası eksi 12 bölü 2'den ne gelecek? 6. Yani şurası 6. Burası 6 birimse bu 6 birim buraya kadar 6 birim gelirse buraya kadar da 6 birim gitmesi lazım. Yani burası 12'ye kadar gelmesi lazım. Burası 12 olacak. Burası 12 olacaksa havuzun çapının uzunluğu tam sayı olarak en az kaç metre olmalı? Eğer 12 olursa dışına doğru gelir. Demek ki kaç olması lazım? 13 olması lazım.